Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Salim. Bugün sizlerle beraber bakon oynuyoruz. Zaten bana sakın inanmamış gibi demeyin çünkü Allah Piggy uyandı. Neredeymiş? Şimdi arkadaşlar zaten gördüğünüz üzere 9 dakika 23 saniye falan var. Buraya maalesef giremiyoruz. Piggy nerede acaba? Şu an ilk defa giriyorum. Durun durun, şuradaki merdivenlerden gideceğim. Yolumu biraz değiştirdim ama olsun. Bu arada bu kulaklığı falan bana hep kuzenim aldı. Hiçbirini ben almadım. Kuzenime yine teşekkür ederim. İkisinin de yani hepsinin tüm kuzenlerimin hesaplarını aşağı bırakıyorum. Tüm aşağıya bırakacağım. Bu neymiş bakalım burası? Ha, okul toplantı yeri falan mı? Neresi? Ben de anlamış değilim. Şu ana kadar hiç Piggy'yi göremedim. Buraya ne gerekiyormuş? Kitaplık. Kitabı bulmaya çalışacağım. Kitabı bulmak için evet bir şeyler gerekiyor. Buradan da çıkamıyorsun. O zaman bu biraz işi olur çünkü eğer Piggy gelirse işimiz bitmiş demektir bence. Evet. Şimdi buradan inmem gerek çünkü Piggy gelirse buradan kaçamayız da artık. Ve ben Piggy olmak istemiyorum. Aha, aha Piggy'yi gördüm arkadaşlar. Arkada kız kaç. Yakalayacak seni vallahi, yanımdan geldi. Umarım ölmezsin, amin. Daha ne kadar koşacağız? Allah geliyor bizimki. Kız burası çıkmaz sokak. Sen beni fark ettin mi? Hayır. Oha geçtim. Vice. Aa, burada bitiyor mu? Yok bitmiyor. Devam ediyoruz o zaman. Allah'a şükür Piggy olmadım çünkü olmak istemiyorum. Burada bir alt kat gibi bir yerler falan da mı yok? Çünkü gezip gezip duruyorum. Üf, Allah kahretmesin. Geldi ya işte, alın size çıkmaz sokak. Bittik demektir şimdi. Bak geliyor geliyor. Geliyor. Ay. Vurdu insanlardan bir tanesi. Piggy dur dur gel kışkırtalım onu gel. Gel kardeşim yürü. Kışkırdı. Ana. Burası varmış. Burası da mı aynı yer? Burayı açalım. Oh, burası bir sınıf. Anam, dersimiz science yani fen. Şimdi şuradan yine çıkacağım. Acaba diyorum şuraya bir daha gidip bir incelesek mi? Bir şey falan var mıdır acaba?
Burada kitap var. O kitap var. Alamıyorum. Evet evet evet. Arkadaşlar şimdi kitabı aldık. Ve şimdi üst katta mıydı? Alt katta mıydı? Hatırlamıyorum ama bir yerdeydi. Dur bakalım. Gidiyoruz oraya. İnşallah Piggy bizi yakalamadan gideceğiz. Koyacağız o kitaplığın yerine. Aha Piggy. Allah kahretmesin. Piggy sen bizden ne istiyorsun kardeşim? Biz sana ne yaptık? Neyse. Şimdi arkadaşlar o kitaplığın yerini bulmaya çalışacağım. Oo, <laughs> spor salonuna bakın. Çok güzel animasyon ya. Ben bayıldım buraya. Bence 10 üstüne verirsek 10 veriyorum. Artık şu kitaplığı bir bulmak istiyorum. Neredeydi acaba? Bence buralarda bir yerlerdeydi. Ama yok. Bence arkadaşlar biz üst katta bıraktık onu. Bir gidip bir daha bir bakalım arkadaşlar oraya. Şu an kitap bende. Kitaplığı açacağız. Nerede bakalım? Kitaplık. Kitaplık nerede? Aha. Sen misin? Kız bu ne? Havuç gerekiyormuş seni hareket ettirmek için. Havuç mu elindeki? Aha. Yürüyor. Merhaba. <laughs> Neyse. Bu oyun gerçekten hoşuma gitti biraz. Bakalım buralarda bir şeyler var mı? Bir şeyler falan. Ah, şurada bir şey mi var? Şarjım %15. Olsun arkadaşlar. Bizim yine de eğlenmemiz önemli. Bakıyorum. Peki. Yes be Piggy. Evet evet, o canlandırdığımız şey öldürmüş. Ben bir ara Piggy'ydim. Ama bu oyunda değil. Karna yok ya. Neydi ya? Bir yerdeydim. Ana. Yok burası değil. 20 saniye içinde sadece yanık olmayacak. Onun için zamanımızı iyi harcayalım diyecektim. 20 saniye geçmiştir artık. Aha. Devam ediyor bizimki. Sen artık bana çok yetişirsin. Şimdi bakıyorum arkadaşlar şu alt taraflara falan. Yok. Gelir ya bu. Neyse. Şimdi arıyoruz diğer tarafları daha. Diğer buralar açılıyor mu acaba? Açılıyor mu? Hayır. Allah Piggy geliyormuş. <laughs> Haberimiz yok, oradan geliyor. 4 dakika kaldı. Kaçamayacağız herhalde. Nerede bakalım? Buralara, buraya ben baktım. Dur bekleyin. Diğer odalara da bakalım. Bu ne?
Buradan biz kitabı almıştık. Ha, bir şey buldum. Nasıl alacağız bunu ya? Ha, bu herhalde orada olarak duruyor. Şimdi bunu alabiliyor muyuz? Yok ya. Taktım ona da neyse. Bunlardan biri de işe yaramıyormuş. Üstünde böyle bir silgi şey falan filan var. Onları da alacaktım. Neyse arkadaşlar, devam ediyorum. What's that? You see? Bizim bu evden kız o ne öyle arkamdan geliyor? Yüreğim ağzıma indi. Şeytan Piggy. E diğeri melek miydi o zaman? Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Sen kimsin? Tövbe estağfurullah. Bırak benim peşimi ya. Peki Piggy. O Piggy'yi bulmak istiyorum. Tüm ona. Yok ya, gitmeyin buradan. Elbette bir yerlerdedir. 2 dakika kalmış. Kaçamayacağız bence. Neyse ama umarım yani diğer yerlerde deneyeceğim. Çünkü aha. Yani bunu birisi almış zaten. Bunu atsak da bir işe yarar. Atmasak da. Sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Allah'ım ya. Elimde biraz böyle havuç taşıyayım. Yerlerini falan da vereyim o tavşan yerine. Tavşan yerine koydum ben onu. Sen. Piggy. Kafanda doğup kafanda öleceğim. <laughs> Öyle bir sözümüz vardı bizim kuzenimizin. Bir ara burada şeydik. Ya hala açamadık mı ya? Bence ben size bir şey söyleyeyim mi? Hayır. Ya hayır. Ben de mi Piggy oldum? Bu senin. Artık insanları ben de öldürmeliyim. Tut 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 tut. Ben böyle kendime evi dolaşmaya geldim. Ama orada bir şey vardı. Oralarda bir şeyler vardı. Bas neyse. Hani o şeytan Piggy yok. Tövbe estağfurullah. Bunun yanına yaklaştım, hiçbir şey yapmadı. Merhaba. Bu hiçbir şey yapmıyor ya. Bu kostümü böyle. Kız ne kapatıyorsun? Aç şu kapıyı. Terbiyesize bak. <laughs> Neyse. Piggy seni asla bırakmayacağım. Hadi gel yanıma gidelim. Aha. Burada alt kat varmış. 52 saniye sonra keşfeden ben. Neyse. Bakayım. Burası bomboş. Bu muydu ya?
Böyleymiş. Kaçamayız artık. Kaçmayacağız da. Buradakileri yakalayacağız. Şimdi üst kata çıkacağım. 2 dakika, 2 dakika boyunca bile. 29 saniye kaldı anneciğim. Arkadaşlar maalesef burada oyunumu bitirmek zorundayım annem yüzünden. Ama arkadaşlar böyle bir gün sonra yayınlayacağım yeni oyunumu. Pardon, yeni tarafı. Kız gel gel, merhaba arkadaş olarak. Yani hala seni takip ediyorum, hala gelmiyorsun. Boş insan. Seni o kadar takip ediyorum. Hadi hadi. Hadi. Gel artık yanıma. Seni çok seviyorum Piggy. Piggy gel derken gelmemesi. Game over. Bir kişi falan böyle 2-3 kişi. 1 2 3 kişi öldüremedik. Arkadaşlar benim maalesef bu oyunda kapatmam gerekiyor. 9 dakikalık bir süre doldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmuşsunuzdur. Bu arada diğer videolarımı da beğenirseniz, görürseniz anlarsınız ne kadar güzel videolarım olduğunu. O zaman artık arkadaşlar kapatmalıyım zaten, bakın. Hatta şarjım %14. Onun için ben de kapatmak zorundayım. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.